Bitkilerin tohumlarını yiyebilir miyiz? Meyve ve sebzelerin tohumunu günlük yaşamımızda yiyoruz. Fakat bazen bunun farkına varmayabiliriz. Mesela kestane, ceviz ve Hindistan cevizi kendileriyle aynı adları taşıyan ağaçların tohumlarıdır. Biz bunları günlük yaşamımızda tüketiyoruz. Ayçiçeği tohumları margarin ve sıvı yağ yapımında kullanılır. Ayçiçeği tohumları da işlenmemiş çekirdeklerdir. Bu tohumları yani çekirdekleri yiyebiliyoruz. Bunlar tohumunu doğrudan yediğimiz bitkilerdir. Bir de tohumu içinde ve dışında gizli bitkiler var. Mesela çileklerin üzerindeki renkli küçük tanecikler bu meyvenin tohumlarıdır. Elma ve portakalın tohumları meyvenin içinde saklıdır. Domatesin içinde çok sayıda sarı renkli küçük tohum bulunur. Yediğimiz fasulye ve bezelye taneleri de bu bitkilerin tohumlarıdır. Fark etmesek de tohumları yiyebiliyoruz. Tohumu yenemeyen bitkilerin çoğu çiçek ve sebze tohumlarıdır.